Arkadaşlar, Toyota C H R on üç inç ekran koruyucu aldım. Denemek amaçlı. İlk başta ben deneyeyim boyut olarak nasıl olacak, nasıl yapacağız. Ee, biliyorsunuz malum internette doğru düzgün model yok, uygun model yok. Şimdi üzerine böyle koyarak bir test edelim. Nasıl oluyor, nasıl ediliyor? Şöyle altın olunca fazla oluyor. Şöyle göstereyim. Zaten elimiz, şurada vol kısmı var zaten. Vol kısmını görüyoruz. Şuradan elimizi şöyle incene ayarladık mı? Bence gayet iyi. Hatta start diyelim. Ekranı bir görelim hocam. Ekranı görelim. Ekran açıldı. Jelatini sökmedik. Şu an gördüğünüz gibi ekran, yani parmağımızı dokunabilecek şekilde gayet iyi. Yapıştırmadım. Böyle gayet görelim diye. Bence olumlu. Ee, ilk başta bir yapıştırayım. Ee, yapıştırırken de test de yaparım. İkinci videomu atarım arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta gözlük camı beziyle bir temizleyelim. İki tane açtım. Toz olur vesaire yapıştırırken şöyle inceden bir silelim. Yapıştırma kısmına gelelim. Şöyle bir koyalım.
Ne yazık ki anlamadım.
Şöyle bir koyalım test amaçlı. Şu kenardan. Gayet iyi. Şimdi açılışını yapalım. Yanlış taraftan açtık. Şurası koptu hocam. Şöyle inceden bir yapalım. Evet. Şu an hassas davranalım. Parmak izi olmasın. Ben biraz sert müdahale ettim. Bandı kopardım. Şöyle aldık. Alttan. Hatta şöyle bir sileyim tekrardan. Net olsun. Toz olmasın. Bir kez yapıştıracağız. Ben toz gördükçe siliyorum. Şöyle kenardan geldim. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Şunu da açayım. Daha net gözüksün. Şöyle kenarlarına kadar gitsin. Bayağı güzel oldu bence. Sesimi de alıyor. Şöyle güzel oturdu. Şimdi hocam şöyle yapalım. Sportif'e gelelim. Gayet dokunuşlarımız da güzel. Yani dokunması da güzel arkadaşlar. Bayağı, bayağı güzel.
Müzik dinleme deneyimine
Bence dokunmatiği de güzel. Evet arkadaşlar, Toyota C H R Multimetre on üç ekran, multimetre ekranı bayağı güzel, olumlu.
yepyeni tat
Tavsiye ediyorum arkadaşlar.